Selam gençler, Ukab ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine efsanelik saldırılarından iki tanesini gerçekleştireceğiz ama orduyu değiştirdik. Klan kalemiz, büyülerimiz sabit ama birliklerimiz farklı. 5 tane süper minyon, 4 tane elektrotitan, 5 tane şifacı, 3 balon, 2 duvar kırıcı, süper duvar kırıcı, 1 bebek ejder, 1 buz golem, 1 kelle avcısı mevcut. Başlayalım saldırımıza. Bakalım neler olacak göreceğiz. Fok balığını, <laughs> benim namı değer fok balığını Barbar Kral'da kullanıyorum. Okçu Kraliçe'de tek boynuzlu at, koruyucu da kazıcı, Anka kuşu da şampiyonda. Neden Anka kuşu krallığı değil bende? Çünkü 4 tane elektro titan, o kadar tankın içerisinde bir de tanka yeniden doğma vermek çok mantıklı olmaz gibi geldi arkadaşlar. Tabii yorumlarda siz de saldırılardan sonra görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Umarım güzel saldırılar gerçekleştiririz. Haydi bismillah dedik, saldırımıza geçiyoruz. Şimdi şuraya bir tane süper duvar kırıcı patlatıyorum arkadaşlar. Bunu patlattıktan sonra şuraya bir beboli atıyorum. Akabinde elektrotitan, elektrotitan ve şifacılar geliyor. Buz golemi salladık. Kralı salladık. Kraliçeyi salladık. Koruyucu yerde sallıyoruz. Ve akabine Zeppelin'i patlatıyoruz arkadaşlar. Şimdilik titanlarımız dursun. Şimdi burada önemli olan Zeppelin'i kaçırmamak olacak bizim adımıza. Zeppelin'i ve görünmezliği kaçırmamak. Yani burada sadece Zeppelin değil arkadaşlar. Görünmezliği de kaçırmamam lazım. Şu an için fena gitmiyoruz. Kraliçe özelliğini kaybetmek üzere. Kullandık. Problem yok. Şimdi süper minyonlar akıl sağlığına zarar verir şekilde devam etsinler. Yukarıda bir tane çoklu var. Sıkıntı yok. Süper duvar kırıcıyı çok dikkatli kullanmam lazım. Ve iki süper minyonu çok dikkatli kullanmam lazım arkadaşlar. Evet, koruyucu benim için çok güzel şeyler yaptı. Nedir bu güzel şeylerden bazılarını sunacak olursak hava savunmasının birini yok etti. Süper minyonlar için gayet önemli arkadaşlar. Şimdi bir tane dondurmam duruyor.
Özelliğini kullandık şampiyonun için. Şampiyon bir daha doğacak. O bir daha doğacağı için çok bir problem olmayacak. Şampiyonu kaybetsek de çok sıkıntı yaşamayacağız. Yeter ki time fail olmasın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki amacımız time fail olmaması yönünde. Şimdi işte en büyük korkum neydi arkadaşlar? Tabii ikisinde şu hava savunmasıydı. O hava savunmasını şimdi patlatmam lazım. Evet kral, harikasın kardeşim ya. Vallahi harikasın ya. Şimdi sokuyoruz bakalım bunları içeriye. Şöyle bir dondurma atıyorum arkadaşlar. Ve kralın özelliğini basıyorum artık. Zaman kaybetmeyelim. 26 saniye var. Çoklu Cehennem Kulesi, top ve 3 yıldız. Gayet güzel bir başlangıç. Allah bereket versin. 3 yıldızların günü olsun. Güzel başladık. Güzel devam ederiz diye ümit ediyorum. Bugünkü güzelliğimiz şu şekilde. Bir tane 3, 1 3 daha, 1 3 daha, 3 tane 3 yaptım. Bir tane time fail'im var. 2 tane tekim var. Bu tekler kaptanı mutlu etti. Ama devam. Yılmak yok, yorulmak yok. 5547 kupaya çıktık. Klandaki durumumuza bakacak olursak 100 puan fark yapmış adam ya. Daha savunma yemedim ben. Yani benim geçme şansım yok arkadaşlar ama çırpınışlar devam ediyor. Ne kadar kalmış? Bir gün 6 saat. Yani 1-8 saldırı hakkımız daha olacak. Hayırlısı diyelim. Yapacak bir şey yok. Umarım bir dahaki sezon daha iyi yerlerde oluruz. Sadece klanda değil, yerelde dereceye girmek istiyorum artık. Biliyorsunuz ki yerelde derece önemli. Görevleri de yapıyorduk ama yapmayı almayı unutmuşuz. Şöyle alalım Beboli'yi ve ikinci saldırımıza geçelim. Haydi bismillah. Bu arada arkadaşlar lütfen beğeni atmayı unutmayın. Yorum atın, beğeni atın, paylaşın, bir şeyler yapın, destek verin. Sizlerden ricam bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada bir kumar oynayacağız arkadaşlar. Bakalım bu kumar bize nasıl bir fayda getirecek. Şöyle Beboli'yi saldım, tamam mı? Şuradan bir duvar kırıcı. Akabinde buraya elektrotitan, buz golem. Evet, elektrotitanlar. Bir duvar kırıcı daha. Şifacılar, koruyucu.
Koruyucunun akabinde hemen gönderiyorum Zeppelin'i. Niye bu kadar erken gönderdin diye sorular duyar gibiyim. Ama sorularınızı hemen yanıtlayacağım. Şurada öfke büyüsünün olduğu yere indirmek gibi bir planım var arkadaşlar. Şimdi geciktirmeyeceğim. Riske atmayacağım. Hadi bakalım. Yapıştırın arkadaşlar. Size güveniyorum. Vallahi size çok güveniyorum bu sefer. Yani hiç bu kadar güvendiğimi bilmem. Son damlasına kadar, terinizin son damlasına kadar rakibi yok edeceğinize inandığım bir durum söz konusu arkadaşlar. Gayet güzel. Harika gidiyorsunuz. Çokluyu da aldınız. Mükemmelsiniz abi. Vallahi mükemmelsiniz. Şimdi ufaktan başlıyoruz arkadaşlar. Orduyu yığmaya. Değişik saldırı stilimizle karşınızdayız. Duvar kırıcı niye ikisini birden kullandığım konusunda henüz bir fikrim yok. Burası çok önemli olacak. Titanlar fena gitmiyor. Orayı alırsınız titanlar, size güveniyorum. Ah, bir tane titan var orada. Tamam, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi kelle avcısını bekleteceğiz. Şampiyonu bekleteceğiz. Dondurmayı bekleteceğiz. Şu bir tık yaklaştırayım dedim. Heh, tamam. Hadi kralım. Sen bir tanesin. Sen harikasın. Öküzsüz de iş yaparsın. Güveniyorum sana. Ha gayret. Fok balığı, sana da güveniyorum. Şimdi şampiyonu saldık arkadaşlar. Şampiyonun yanında neleri salacağız? Evet. Dondurmayı gönderdim. Şampiyonun özelliğini vurdum. Artık buradan 3 bekliyorum. Şampiyon al onu lan, vur ona, vur bir tane daha. Harikasın, harikasın, harikasın. Kraliçenin özelliği bir üçlük daha geldi. Bir üçlük daha geldi. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Geceyi resmen perçinledim. Bu Efsane Lig'deki son gecenin perde arkası oldu resmen. Son geceye giriş oldu resmen. Mükemmel. Üçlük üstüne üçlük geldi. Valla bugün gayet güzel üçlükler attığımı düşünüyorum. Harika saldırılar oldu. Mükemmel sonuçlar çıkardım. Bir anda hiç olmadık yere geldim arkadaşlar. İsteğimizi tazeleyelim. Ordumuzu yenileyelim. Bugün uykuya yatırdık. İnşallah savunmada çok fazla yemeyiz. 4 tane saldırı yiyeceğiz. Çok büyük puan düşmez. Son şeylere, dakikalara girilirken bugün içerisinde konuşuyorum. 3 tane üçlük üst üste attım.
Yani çok kendi açımdan bir şey söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Her zaman yaptığımız şeyler değil ama bu şekilde olması gayet güzel oldu. Yalnız biz karşılıklı savaş <laughs> görevi almışız arkadaşlar. Normal saldırı görevi zannederek girdik. Problem yok. Güzel saldırılarda beğeni atmayı unutmayın. Valla bu şova bir beğeni şart yani. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Bu destekler hayat kurtarır. Kendi adıma söyleyeyim. Lütfen beğeni atın. İzleyip de abone olmayanlar varsa abone olursanız çok sevinirim. Saldırılarımı beğenecek özellikle Kaptan'a, Doruk'a ve Semih'e selam olsun. Klanımıza Efsanelik'te kupa kazacak arkadaşları bekliyoruz. Dereceye girmek istiyoruz. Yerelde ilk hedefimiz ilk 100. Bunu her ay geliştireceğiz. Hem başkentte hem normal kupada kendimizi geliştirmek adına ve artık rakip seçmek adına biz de varız diyoruz. Gelmek isteyenler olursa ama kalıcı olmak şartıyla bekliyoruz arkadaşlar. Ligden belki yerinizi edinmişsinizdir. Ligden sonra da olur. Hiç problem değil. Siz yeter ki gelin. Bizim kapımız her zaman açık arkadaşlar. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. İzleyip de abone olmayanlar varsa abone olurlarsa çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı yayında videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.